Biraz gülecek olsam, vay sen misin gülen, hemen yetişir hüzün. Aşk yok dünyada. Sıkmayan bir ayakkabın varsa bütün mutluluklar senindir. Gecikmiş istekler vaktinde tükenmeliydi. Çok yoruluyorum. Zaten doğuştan yorgunlardan biriyim. İkide bir yatayım diyorum, uyuyayım. Fakat bırakmıyorlar. İnsanlar bıraksa bile korkular ve telaşlar bırakmıyor. Uzağı görmüyorum bilerek, gözlük kullanmıyorum. Geçiyorlar gülerek, gülmüyorum. Bir dengeyi koruma çabaları. Dar vakitlerde gitmek, dargınlıklarda gitmek en korktuğum şeydir. Biz böyle eğilmezdik çocuklar olmasaydı. Yaşamak, başa çıkmaktır. Ölse de kurtulsak, boşa çıkarın umutlarını. Asıl söylenecekler hep sonradan anımsanır. Seni özlemek istemiyorum ben. Ben seni yaşamak istiyorum. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Seni her özlediğimde sana bakmak istiyorum ve seni sende görmek sadece. Kitaplar seslenir yüksekten, mağrur. Gel bize, kurtul gel. Hiçbir şey eyleme geçen cahillik kadar korkunç olamaz. Her şeyde bir hikmet var ve güneşin doğuşunda ve kuşların uçuşunda ve senin beni buluşunda. Gömen ben, gömülen ben gittikçe gönlüme. Ne hoyrat kullanmışlar, sevincin sesi çıkmıyor.
Bu berbat düşünceler saatinde Tanrım başıboş bırakma beni. Utanır da anasının sırtındaki yeldirmeden, kız bir adım önde gider sezdirmeden. Zorluklar varsa arada insansın. Engellere harcanmayan güçler ne güne, dayat ki yaşadığını anlayasın. Ne paraya çevrilmez, biz onun peşindeyiz. Adı, soyadı, açılır parantez, doğduğu yıl, çizgi, öldüğü yıl, bitti, kapanır parantez. Gidecek yeri olmayan biri aslanları görmeye parka gitti. Aslanlar taştan, o bir insan. Nasıl anlaşırlar? Anlaştılar. Ya ümitsizsiniz ya da ümitsizsiniz. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz.